Osmanlı İmparatorluğu Klasik Çağ. Profesör Doktor Halil İnalcık. Kronik Kitap. Bir sınır beyliği iken dünyanın en güçlü devletine dönüşen Osmanlı İmparatorluğu'nun hikayesi. Merhum Halil İnalcık'ın uluslararası akademik çevrelerde tanınmasına vesile olan, birçok dile çevrilen ve alanında temel kaynak olarak kabul edilen dev eser. Klasik çağ tabirini tarih literatürüne kazandıran İnalcık bu eserinde Osmanlı İmparatorluğu'nun 1300 ila 1600 yılları arasındaki siyasi gelişmelerini, devlet yönetimini, iktisadi örgütlenmelerini ele almakta, meseleye özellikle kurumlar üzerinden bakmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu Klasik Çağ, Osmanlı tarihine ilgi duyan herkes için vazgeçilmez bir başyapıt.